İnnallâhe lâ yakbelu amele abdin hattâ yerdâ kavleh. Allahu Teala konuşmasından memnun olmadığı hiçbir kulun amelini kabul etmez. İnsanların yaratılıştan taşıdıkları bir özellik vardır. İç dünyalarında niyet olarak besledikleri fikirleri, yani imanları, kabulleri veya inkarları, isyanları, bir de bunun dışa yansıyan bölümü, yani icraatları. Bunu iki ana grupta toplarız, anlama ve anlatım kolaylığından dolayı. Birisi fiil olarak eylem dediğimiz yani amelleridir. Diğeri de kavil denilen sözleri ve ifadeleridir. İşte bir insanın inancını, kalbinde taşıdığı inancını, niyetini, kalbine yerleştirdiği ana hedefini, esas gayesini diliyle ifade edince eğer bu ifadeye Allah razı ise, onun amel haline getirilişine de razıdır. Hadisteki sırasıyla söylersek, Allahu Teala eğer bir kulun konuşmasından memnun değilse, o kulun amellerini de kabul etmeyecektir. Efendim ya Rabbi al benim için bir namaz, bak ben sana namaz kılıyorum, istersen bir de gece namazı, bak ben oruç da tutabilirim. Ya Rabbi ben tesbih de çekerim, bak seccadenin başında dizlerim ve ellerim, alnım ve burnum nasırlaşacak kadar bekleyebilirim de diyebilen bir Müslüman için bu hadisten öğrendiğimiz bir istek var Allah tarafından. Der ki Cenab-ı Hak, kulum senin o amellerini benim kabul edebilmem için senin o amelleri ve onun benim senden istediğimin beyanı anlamına dinin kendisini konuşman gerekiyor. Yani bir Müslüman dinin sözcüsü olacaktır, kendisine söyleyecektir, başkalarına anlatacaktır, bunu kendisi uygulayacak ve başkalarının uygulamasına çalışacaktır. Hani hemen hemen pek çok Müslümanın ezbere bildiği, hatta pek çok Müslümanın anlamını da şöyle kısaca hatırladığı bir sure, üç ayetlik bir kısa sure var ya, Asr suresi, vel asr. Yemin ederek başlıyordu Allah bu surede söze, asra yemin olsun ki, Allahu Teala zamana, insan ömrüne, bütün bir hayata ya da zaman adına düşünülebilecek her şeye yemin ederek söze başlayıp diyor ki, İnnel insane lefî husrin, gerçekten insanoğlu hüsrandadır. Yani peygamberlerden başka herkesi kapsayan bir kelime, bütün insanlar, peygamberlerden başka bütün insanlar, ama eğer o insanlar illellezine amenu yaparlarsa bir ve amilus salihat ederlerse iki, ama bir de ve tevasav bil hak, dördüncü olarak ve tevasav bis sabr yaparlarsa o zaman kurtulurlar. Yani iman edecekler, Allah'a imanı kalplerinde canlı ve güzel taşıyacaklar. Sonra bu imanın gereği amel edecekler. Yani inançları neyi gerektiriyorsa öylece hayatlarını düzenleyecekler. Ama özellikle bir de kendileri şahsında yaptıkları bu ameli hayatın, bu imanın görüntüsü hayatın başkalarına yansıması için uğraşacaklar. Onlara da hakkı ve sabrı tavsiye edecekler. O zaman kurtulurlar. Yani anlayabildiğim kadarıyla bir insan kulluk yapabilir, amel edebilir, eylemleri olabilir ve fakat onun diline de bakılır. Bunu ben iki ana grupta toplamak istiyorum. Bu dil konusu, bu konuşma konusu, bu söylenilen sözler konusu. Bir, hem kendisinin kabul edip uyguladığı amellerin sözcülüğünü yapmak, yani namaz kılıyorsa kılınmayı anlatmak, kılmayı öğretmek, namazı konuşmak, namazla ilgili konuşmak veya oruç tutuyorsa orucu anlatmak, anneye babaya itaat ediyorsa evladını eğer eğitmeye çalışıyorsa bu amelleriyle ilgili konuşmak. Ama ikinci bir konuşma bölümü var ki hayatın tümünü kapsayacaktır. Yani insanın diğer bütün konuşmalarını da şöyle bir tartın. Allahu Teala sanki bu hadisten öğrendiğimiz kadarıyla o kulun konuşmalarını tartıyor sanki, eğer bütün konuşmalara göre Allah'ı memnun edecek bir konuşma ortamı varsa, bu ölçüme göre o insan Allah'ı konuşmalarıyla da memnun ediyorsa, diğer ibadetleri, diğer amelleriyle de memnun edecektir. Tekrar okuyorum. İnna Allâhe lâ yakbelu amele abdin hattâ yardâ kavleh. Allahu Teala konuşmasından memnun olmadığı hiçbir kulun amelini kabul etmez.